Neml suresi doksan birinci ayet-i kerimenin sonunu okuyorduk. Ve en sonda ve umirtu en ekune minel muslimin ve Müslümanlardan olmakla emr olundu. Ee, En'am suresi on dört, on dördüncü ayet-i kerimede şöyledir. Gökleri ve yeri yoktan yaratan, herkesi besleyip doyuran ama kendisi beslenmeye muhtaç olmayan Allah'tan başkasını mı kendime dost edineyim? Yine şöyle de, bana hakka teslim olanların ilki olmam emredildi ve sakın müşriklerden olma buyurdu. Şimdi özellikle ve umirtu en ekune minel muslimin, bana emredildi. Müslüman olmam emredildi. Allah'ın hükümlerine teslim olmam emredildi. Bütün peygamberlerin kendi evlatlarına, kendi ümmetlerine tavsiye etmiş olduğu, ölmeden önce mesela Hazreti Yakup kendi oğullarını bir araya getirip sakın Müslüman olmaktan başka bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkmayın, ölmeyin. Eğer Müslüman değilseniz tırnak içerisinde ölmeyin. Yani Müslüman olarak ölün. Çünkü siz eğer bu şekilde ölmezseniz Allah'ın huzuruna çıktığınız zaman büyük azapla karşılaşacaksınız. E hocam biz Müslümanız. Bunu söyleyebilmek için insanın önce böyle kendini bir gözden geçirmesi gerekiyor. Müslüman bu coğrafyalarda kimlik olarak algılanıyor. Yani eğer siz bu coğrafyada yaşıyorsanız siz Müslümansınız. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar, Müslüman olmak demek Allah'ın hükümlerine teslim olmak demektir. altı bin iki yüz otuz altı ayeti bizzat kendi hayatına tatbik etmek demektir. Ben Müslümanım demekle eğer siz onun künhüne varamamışsanız, siz onun Allah'ın hükümlerini yerine getirmiyorsanız, istediğiniz kadar siz kendinize ben Müslümanım deyin. Onun için e, o yani ayetin çevirisi şöyle olmalıdır. Ancak Müslüman olarak can verelim. Müslüman olarak can verelim ki Allah'ın huzuruna çıktığımızda hani yüzleri ak olan insanlardan bahsediyor ya Kur'an-ı Kerim, onlardan olabilelim diye. Ve kendimize de şöyle bir soru soralım. Müslüman olmam neyi gerektiriyor? Bu soruyu soralım. Müslüman olmam neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket ediyorsam ben Müslümanım. İnşallah Rabbim bizi bunlardan eylesin.
doksan ikinci ayet-i kerimede, yani Neml suresi ve en etluvel Kur'an. Ayrıca Kur'an okumam da emredildi. Aslında burada e, tilavet kelimesi geçer. Etluve kelimesi aslında burada çeviri şöyle olmalıdır. Bana Kur'an'a tabi olmam emir olundu. Şimdi bunu okuma diye çevirirseniz o zaman adam der ki ben okuyorum. Tilavet okumak değildir arkadaşlar. Tilavet adım adım takip etmektir. Bu kavramlar o kadar önemli ki insanlar bu kavramı bilmediklerinden dolayı tilavet, tilavet ile okumayı birbirine karıştırıyorlar. Oysa burada e, Kur'an okumam değil, Kur'an'ı takip etmem bana emredildi. Kim doğru yola girerse kendi iyiliği için girer. Kim de doğru yoldan saparsa de ki ben sadece bir uyarıcıyım. Yunus suresi yüz sekizinci ayet-i kerimede şöyle diyor. Ey insanlar! İşte size Rabbinizden gerçek gelmiştir. Artık kim doğru yola girerse bunu kendi iyiliği için seçmiş. Kim de doğru yoldan saparsa kendi zararına tercihte bulunmuş olur. Ben ise sizin hidayetinizden sorumlu bir vekil değilim. Dolayısıyla kimseye minnet etmeyin. Kimseyi töhmet altında bırakmayın. Eğer siz bir iyilik yapıyorsanız bu sizin kendiniz için işlemiş olduklarınızdır. Kötülüğü yapıyorsanız bu da sizin aleyhinize olacak. Yani ben iyilik kalibrem yükseldiği zaman haşa Allah'ın Allah'lığı böyle yücelmiyor. Veya benim kötülük kalibrem düşük, yani çok fazla kötülük işliyorsam haşa bunda Allah'ın zararı var diyemeyiz. Yapmış olduğumuz şeyler tamamıyla ya bizim lehimize ya da bizim aleyhimize olur. Onun için kimseye afra tafra satmayalım. Bir iyilik yaptığımız zaman insanları kendi iyiliklerimiz altında ezmeyelim. İyiliğimizin karşılığını da beklemeyelim. Merhum Cemil Meriç öyle der ya, iyiliğin karşılığını bekleyen tefecidir. Sen eğer iyiliğinin karşılığını farklı bir iyilik sana yapılsın diye düşünüyorsan, o ustadın dediği gibi sen tefecilik yapıyorsun. İyilik senin kendine işlemiş olduğun güzelliklerdir. Bakın burada diyor ben sadece bir uyarıcıyım. Şimdi bunu biz de söylemeliyiz. Yani bizim buradaki temel görevimiz derdi. Ena minel munzirin. Biz de bunu söylemeliyiz. Bizim burada herhangi bir şahsi çıkarımız söz konusu değildir. Tabii eğer söz konusu değilse.
Eğer Allah'ın adını e, devreye sokarak insanları aldatıyorsak o başka. Ama yok, eğer samimi bir anlamda Müslüm isek, Müslüman isek, aslında bu, bunu da ben bu ara hatırlatayım. Müslüman kelimesi çok itici bir kelimedir. Ben size söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim Müslümandan bahsetmiyor, Müslim'den bahsediyor. Müslüm ile Müslümen. Men adam demektir yani. Yani İngilizce bir kelime. Biz bunu tutmuşuz, Müslüman diye çeviriyoruz. Tabii benim de dilim şu anda buna alışkındır. Yoksa Müslümana Müslüm denmeli, denmelidir. Yani Müslüm teslim olan demektir. O Müslümen kelimesini Batılılar bize bu ismi vermişler. Yoksa biz Müslüm kelimesini keşke dilimize böyle alıştırabilsek de bu kelimeyi biz kullanabilsek. Onun için Müslüm ile Müslüman arasında fark vardır. Tabii biz insanları ikaz edeceğiz. İnsanları uyaracağız. Bizim görevimiz budur. Rabbimiz peygamberimize demiyor mu? Fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bi musaytir. Ey Muhammed, sen hatırlat. Yani inzar et. İnsanları ikaz et. Lakin sen bir zorba değilsin. Sen ikaz edicisin. Müzzemmil ve Müddessir suresine baktığınızda bunu daha güzel bir şekilde görürsünüz. Ra'd suresi kırkıncı ayet-i kerimede onların başına geleceğini söylediğimiz azabın bir kısmını sana göstersek de göstermeden önce sana, seni yani vefat ettirsek de senin görevin sadece tebliğ etmektir. Hesaba çekmekse bize aittir. Şimdi birilerini hesaba çekenler vardır. Arkadaşlar biz muhasip değiliz. Hesapçı değiliz. İnsanları etiketleme bizim görevimiz değildir. Yahu bu adamlar bu ayetleri okumalarına rağmen daha dünyadayken inanç noktasında insanlardan hesap soranlar vardır. Ayet-i kerimeler ortada. La ikrahe fid-din. Dinde herhangi bir zorlama söz konusu değildir. Dinin sahibi olan biz değiliz. Hocam biz neyiz? Biz dinin şahidiyiz. Bak, sahip ile şahit arasında fark var. Dinin şahidi eğer dinin hakimi gibi hareket ederse, dinin sahibi gibi hareket ederse o tağutlaşır. Kur'an-ı Kerim'de tağut kelimesi zorba olarak kullanılıyor mana itibariyle. Ve bugün bir bakıyorsunuz ki bu din noktasında insanları zorlayanlar vardır. Zoraki bu dine sokmaya çalışanlar vardır. Bu dil bize ait olan bir dil değil, Kur'an'a ait olan bir dil değil.
Bugün mesela bazı gruplara bakıyorsunuz. O grupların temel mantığında zorlama vardır. İşte şeriat bir gelsin. Ne yapacaksın mesela? Şeriat geldiğinde ne yapacaksın? Şeriat bir de gelmez, biliyor musunuz? Şeriat yaşanır ya. Sen onu yaşayacaksın. Yani böyle onların kastetmiş olduğu şeriat, böyle reo bir araba gelecek, uzun sakallı olan adamlar gelecekler, havaya ateş edecekler. Diyecekler ki şeriat geldi. Onlar da diyecekler ha demek şeriat geldi yani. Böyle bir şey olarak ya bu, bu var ya, çok film seyrettiklerini gösteriyor. Şeriat böyle gelmez kardeş. Bak İran bunu denedi, olmuyor. Afganistan deniyor, olmuyor. Olmaz. Niye? Şeriat Kur'an'ın ilkelerini yaşamaktır. Sen onu yaşadıktan sonra isterse Avrupa'da yaşa, isterse Amerika'da yaşa. Şeriat senin zaten yüreğindedir. Ama birileri şeriatı Ali Kıran baş kesen gibi göstermeye çalışıyorlar. Göreceksiniz şeriat geldiğinde hepsinin kellesi uçacak. Yok ya. Kim sana bu yetkiyi veriyor? Sen haşa tanrı mısın? İnsanların kafasını niye kesiyorsun sen? Ve bir dönem proje olarak bunu özellikle Orta Doğu'ya kangren gibi, yani Orta Doğu'ya e, sapladılar ve halen işin içerisinden bir türlü çıkamıyorlar. Ve onların şeriat demiş olduğuyla Allah'ın kastetmiş olduğu şey arasında dağlar kadar fark vardır. Onun için arkadaşlar biz kimseye hesap soramayız. Hesaba çekemeyiz. Ancak eğer bir savaş hali söz konusu olduğunda savaş hukuku çok farklıdır. Şimdi siz savaş hukukunu getirip barış dönemlerinde uygulamaya çalışırsanız siz terör estirirsiniz. Bugün zaten bazı grupların özellikle Türkiye'de de öyle, İran'da da öyle, Suriye'de öyle, Irak'ta öyle, şu anda Myanmar'a doğru gidin, şu anda Arakan'a doğru gittiğimizde, Doğu Türkistan'a gittiğimizde farklı anlamlarda insanlara kendi ideolojilerini dayatan sistemler ve insanlar var. Allah bunu yasaklıyor. Hele hele Müslümanlar için tümden bunu yasaklıyor. La ikrah fid-din diyor. Dinde zorlamak yok. Kad tebeyyener rüşd minel gay. Yani doğru ile yanlış zaten birbirinden ayrılmış. Sen niye bu zorlamayı yapıyorsun? Zorla namaz olmaz, zorla oruç olmaz, zorla cihada götürme olmaz. Bunlar gönüllülük esasına göre yapılmalıdır. Eğer siz zorla insanlara namazı kıldırırsanız siz münafık üretirsiniz. İki yüzlü olan insanları üretirsiniz. Zorla namaz olur mu ya?
Ben her seferinde anlatırım. Tanımış olduğum bir aile vardı. Baba sabah namazına kalktığında bütün mahalle ayaktaydı. Ya o çocukları var ya. Öyle yaptı, mahvu perişan etti. yedi sekiz tane oğlu vardı. Hiçbiri adamın yanında kalmadı. Kimi Fransa'ya gitti, kimi İsviçre'ye gitti, kimi terör örgütüne katıldı. Hiçbir tane çocuğu, belki de beni şu anda dinliyorlardır. Hiçbir çocuğu bir düzen tutturamadı. Peki baba bunu niye yapıyordu? Eğitimi buydu. Baba çocukların üzerine terör estiriyordu ya her sabah. Diyelim ki bir çocuğu sabah namazına kalkmamış değil mi? Ona üç gün, dört gün yemek vermiyordu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Çocuk da mecburen namaz kılıyormuş gibi, mış gibi hareket ediyordu. Yapmayın. Sizin böyle bir hakkınız yok. Siz çocuklarınıza örnek davranışlarda bulun. Namazın hassasiyetini bizzat siz gösterin, görün, anlayın. O çocuklar zaten bir şekilde bunu algılayacaklar, anlayacaklar. Arkadaşlar çocuklarımız eğer bugün namaz kılmıyorsa problem bizden kaynaklanıyor. Vallahi bizden kaynaklanıyor. Torunlarımız namaz kılmıyorsa bizden kaynaklanıyor. Çünkü namazın hassasiyetini evde gösteremiyoruz. Namazı evet evde kılıyoruz ama nasıl bir namaz kılıyoruz? Mesela ben evde kılmış olduğum namazın benim çocuğumun üzerinde etkisi olmadığı, olmayacağını düşünüyorum. Niye? Çünkü o hassasiyeti tam gözetemiyoruz biz. Çocuk da belki baktığında olsa da olur, olmasa da olur. Yani sen onu hayatın merkezine aldığında zaten o senin ciddiyetini kavrayacaktır. doksan üçüncü ayet-i kerime Neml suresi de ki Allah'a hamdolsun. Ve kulilhamdülillah seyurikum ayatihi feta'rifuneha. Allah'a hamdolsun. O sizlere ayetlerini gösterecek. Siz de onları tanıyacaksınız. Mümin suresi on üçüncü ayet-i kerimede o Allah ki size ayetlerini gösterir ve gökten sizin için bir rızık indirir. Fakat ona yönelenlerden başkası böyle şeylerden ibret almaz. Peki Allah'a hamd edeceğiz. O bize ayetlerimiz, ayetlerimizi gösteriyor. Seyyurikum. Peki Allah ayetlerini bize gösteriyor da biz Allah'ın ayetlerini görüyor muyuz? Soru bu. Veya biz Allah'ın ayetlerini görmek istiyor muyuz? Emin olun bu soruya net bir şekilde evet diyemiyorum. Çünkü şu anda Allah'ın ayetleri evet okuyor ama görmüyor. Şimdi okumak ile görmek arasında arkadaşlar çok büyük bir fark vardır. Her okuyan görür mü? Hayır, her okuyan göremez. Allah'ın ayetlerini Allah'ın usulüne göre bizim görmemiz gerekiyor. Allah bir ayet-i kerimeye işaret etmişse <clears throat> o işaret üzerinden giderek O ayetleri müşahede edelim. Şu anda ben Allah'ın ayetlerinin çoğu insanlar tarafından, yani hem Müslümanlar tarafından hem gayrimüslimler tarafından tam görülmediğine ben inanıyorum. Yani siz şuna inanıyor musunuz? Camiye gelen bütün cami cemaati Fatiha'yı görmüş yani. Fatiha'yı algılamış, anlamış diyebilir miyiz biz? Veya namazda okumuş olduğumuz bir sureyi tam anlamıyla kavramış diyebilir miyiz? Diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çünkü toplumun gidişatı zaten belli. Ekonomik olarak Allah'ın ayetlerini görebiliyor muyuz? Yetkililere ben sesleniyorum. Siz Allah'ın ekonomiyle ilgili olan ayetlerini görüyor musunuz? Yoksa kendi kafanıza göre veya kendi çabanıza göre bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ama bunu da beceremiyorsunuz. Onun için Allah'ın ayetlerini görmek çok farklıdır. Bunu gören bir insan Allah'a hamd edecek. Sen almışsın bir tane metin eline, Arapça olarak okuyorsun. Bakın, gelen soruların büyük bir bölümü sevap sorularıdır. Yani vatandaştan bize gelen sorular, hocam şunu okursam şu kadar sevap. Yani bu yani Allah Resulü döneminde yemin ediyorum böyle bir soru yoktu ya. Yani Allah Resulü döneminde sahabiler peygamberimize gelip de ben şu kadar sevap kazanmak istiyorum veya şunu okursam ne kadar sevap kazanırım. Peygamberimiz de sen şunu okursan bu kadar sevap kazanırsın. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Varsa biri bana göstersin ya. Sen hayat kitabını sevap kitabı haline getirdin ya. Seni yönlendirmesi gereken kitapları mezarlıklara mahkum ettin sen. Allah bunun hesabını bizden sormaz mı? Şimdi bazı mezarlıklarda dün tefsir dersinde anlattım. Bizim haftalık tefsir dersimiz oluyor. Anlattım ben. Adam işte bir yerde ses sistemini kurmuş. yirmi dört saat ölülerin arasında Kur'an. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Hiçbir kitabın başına gelen Kur'an'ın başına gelmedi, biliyor musunuz? Siz şimdi T C K'ya ait, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına ait olan kitabı mezarlıkta okutun bakalım. Yani birinci madde şunu söylüyor, ikinci madde bunu söylüyor, üçüncü madde bunu söylüyor. İşte hırsızlıkla ilgili maddeler var. Bu mezarlıkta okunsun. Yer yerinden oynamaz mı? Değil mi? Hatta hukukçular devreye girer. Hatta mahkeme açılır. Bunu kim yapıyorsa adama şiddetli bir şekilde ceza verilir. Siz gelmişsiniz Kur'an-ı Kerim'i mezarlıkta. Bu var ya, bu Allah'ın hükümleriyle dalga geçmektir ya. yirmi dört saat orada Kur'an-ı Kerim sürekli okunuyormuş. Bu büyük bir marifet midir? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Yani Allah'ın hükümlerini Allah emredecek. Kime emredecek? Ya orada toprak kemikleşmiş olan insanlara mı emredecek? Ve bunu biz duymamıza rağmen kimse gidip de o belediyeye, o yetkililere ya arkadaş böyle bir şey yok. Siz ne yapıyorsunuz ya? Sizin bu yapmış olduğunuzun ne dinde, ne imanda, ne İslam'da bir yeri yok diyemiyoruz. Onun için arkadaşlar Allah'a hamdolsun. Bak Allah diyor böyle söyleyin ve deyin ki Allah size ayetlerini gösterecek. Ve inşallah biz de o ayetleri gösterilen insanlardanız. Bu ayeti inşallah yarın bir daha gözden geçirelim. Gerçekten Allah'ın ayetlerini görebiliyor muyuz? Tabiat ayetlerini görebiliyor muyuz? Allah'ın dışarıdaki ayetleri vardır. Sen buradaki kağıda yazılmış olan bu ayetleri okuyorsun da dışarıdaki olan ayetleri, mesela bir köpek ayetini okuyabiliyor musun? Ağaç ayetini okuyabiliyor musun? Dağ ayetini okuyabiliyor musun? Onun için yani bu ayetleri biz okumadan emin olun biz Kur'an ayetlerini okuduğumuzda o ne olur biliyor musun? Sadece seslendirme olur. E seslendirme ile maksat hasıl olursa siz söyleyin. Eğer seslendirme ile maksat hasıl oluyorsa biz de böyle bir şey söyleyelim. Ama asla ve kat'a seslendirme amacımız ve gayemiz değildir. Elbette ki Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, güzel okuyacağız. Ama onun göstermiş olduğu istikamete göre hareket edeceğiz. Mezarlıkta da okuyacağız, değil mi? Hiç kimse onlar duymasalar biz mezarlıkta bunu duyuyoruz. Biz onun hükümlerine göre hareket ederiz. Ama sen tutuyorsan onu, ya ben bunu ona okuyorum. İşte o bundan faydalansın. O, o neyinden faydalanacak? Sen ona dua edeceksin. Senin yapmış olduğun duanın ona faydası vardır. Yoksa o garibimiz zaten bundan haberi var mı yok mu? Açıkçası onu da tam olarak ben bilmiyorum. Allah inşallah ayetlerini görenlerden eylesin. Ayetleri müşahede edenlerden eylesin. Ayetlerin üzerinde derin bir şekilde düşünenlerden eylesin ki e, sahabilerin, yani peygamberimizin etrafında o samimi bir şekilde hareket eden insanların ruh dünyalarını anlayalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.